yirmi üçüncü Bölüm Akrabalarla ilişki ve ana baba hakkı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarına riayetsizlik etmekten sakının. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Yani akrabalık bağlarını kesmekten sakınılması buyurulmaktadır. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız? Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlar öyle fasıklar ki kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın ziyaret edilip hal ve hatırını sorulması emrettiği kimseleri ziyaretten vazgeçerler ve yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. İşte onlar gerçekten zarara uğrayanlardır. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar, Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeyleri yani akrabalık bağlarını terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar. İşte lanet onlar içindir ve kötü yurt yani cehennem onlarındır. Buhari ve Müslim Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cenab-ı Hak bütün mahlukatı yarattı. Yaratma işini bitirdikten sonra akrabalık bağı ayağa kalktı ve şöyle dedi. Ya Rabbi, burası akrabalık bağlarını kesmekten sana sığınanların makamıdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cevap buyurdu. Evet, akrabalık bağlarına riayet edene yakın olmama ve o bağı kesenlerden benim de alakayı kesmeme razı olmaz mısın? Elbette razı olurum. Öyleyse bu haslet sana verildi. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İsterseniz geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız ayetini okuyun. Büyük hadis alimi İmam Tirmizi hadisin hasen sahih olduğunu, yine büyük hadis alimlerinden İbn-i Mace ve El-Hakim hadisin isnadının sahih olduğunu söylerler. Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Zulüm ve akrabalık bağını kesmek suçlarına ahirette ayrıca ceza hazırlanmakla birlikte dünyada Allahu Teala Celle Celaluhu tarafından acele olarak ceza verilir. Dünyada acil olarak cezası verilmeye bu iki suçtan daha layık olanı yoktur.
Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Akrabalık bağlarını kesen kişi cennete giremez. İmam Ahmet güvenilir ravilerden şu hadis-i şerifi rivayet eder. İnsan oğlunun ameli her perşembe günü yani cuma gecesi Cenab-ı Hakk'a arz edilir. Ancak akrabalık bağlarını kesenlerin amelleri kabul edilmez. İmam el-Beyhaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Cebrail aleyhisselam bana gelerek şöyle dedi. Bu gece Şaban ayının on beşinci yani Berat gecesidir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu gece Kelp kabilesinin sürüsündeki koyunların kılları sayısı kadar kişiyi cehennemden azat eder. Fakat şunların yüzlerine bile bakmaz. Müşrikler, kin tutup küs duranlar, akrabalık bağını kesenler yani sıla-i rahimi yapmayanlar, kibir ve kendini beğenmişlik duygusuyla süslü elbise giyenler, ana babasına isyan edenler ve içki müptelası olanlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şu üç zümre cennete giremez. İçki müptelası olanlar, akrabalık bağını kesenler, sihirbazları, büyücüleri tasdik edenler. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bu ümmetten bir zümre gelecek, yiyip içip eğlenip herkes gibi akşamlayacaklar. Sonra maymunlar ve domuzlar suretinde sabahlayacaklar. Onlara yerin altına batma ve taşlama isabet edecek. Hatta sabahleyin insanlar onlar hakkında şöyle diyecekler. Bu gece falanın evi batmış, bu gece filan aile batmış. Lut aleyhisselamın kavminden bazı kabilelere taş yağdığı gibi onlardan da bazılarına gökten taş yağacak. Yine onlardan bir kısmı Ad kavminden bazılarını helak eden kavurucu kasırga gibi bir kasırgaya tutulacaklar. Bütün bu felaketler onların başlarına şu günahlar sebebiyle gelecektir. Alkollü içki içmeleri, erkeklerin ipek elbise giymeleri, çalgıcı ve şarkıcı kadınlar edinmeleri, faiz yemeleri ve akrabalık bağını kesmeleri. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Bir gün biz toplanmış iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza çıka geldi ve buyurdu ki: Ey Müslümanlar topluluğu! Allah'tan korkun ve akrabalık bağlarını devam ettirin. Çünkü sevabı akrabalık bağını devam ettirmekten daha süratli verilen iyi bir amel yoktur. Zulümden de sakının. Çünkü cezası zulümden daha süratli verilen bir günah yoktur. Ana babaya karşı isyan etmekten de sakının. Şüphesiz cennetin kokusu bin yıllık mesafeden duyulur.
Ancak ana babasına karşı gelenler, akrabalık bağını kesenler, yaşlı olduğu halde zina edenler ve komşusuna karşı büyüklük taslamak için süslü elbiseler giyinenler vallahi asla cennetin kokusunu bile duyamazlar. Azamet ve büyüklük sadece alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya aittir. Yine Cabir bin Abdullah radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde oturuyorduk. Buyurdular ki, akrabalık bağını kesenler bugün meclisimizde bizimle birlikte oturmasın. Derken bir genç kalktı, aralarında biraz kırgınlık olan teyzesinin yanına gitti. Teyzesinden özür diledi, teyzesi de onu affetti. Sonra dönüp meclise geldi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akrabalık bağını kesen birinin bulunduğu topluluğa Allah'ın rahmeti asla inmez. Okuduğum hadisi şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilen şu rivayeti destekler mahiyettedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken bir defasında akrabalık bağını kesenler bugün bizimle birlikte oturmasın, meclisimizden kalksın gitsin buyurduğunu nakletti. Bunun üzerine mecliste bulunan bir genç kalktı, yıllardır akrabalık ilişkisini kestiği halasının yanına gitti. Halasıyla barıştı ve onu ziyaret etti. Halası gence bunun sebebini sordu. Genç Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın söylediklerini nakletti. Halası gence gidip meseleyi iyice öğrenmesini istedi. Genç gelip Ebu Hureyre radıyallahu anh'a meseleyi sorunca dedi ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Akrabalık bağını kesen kişilerin bulunduğu bir topluluğa Allah'ın rahmeti inmez. Et-Tabarani'deki rivayet şöyledir. Aralarındaki akrabalık bağını kesenlerin bulunduğu bir topluluğa melekler inmez. Yine Et-Tabarani nakleder. İbn Mesud radıyallahu anh bir gün sabah namazından sonra bir mecliste oturuyordu. Dedi ki, Allah adına yemin ederek söylüyorum ki akrabalık bağını kesenler aramızda varsa kalksın gitsin. Çünkü biz Rabbimize dua etmek istiyoruz. Akrabalık bağını kesenlerin bulunduğu yere gök kapıları kapalıdır. Duaları kabul edilmez. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Akrabalık bağı yani sıla-i rahim arşta asılı olarak şöyle der. Akrabalık bağını gözetenleri Allah da gözetsin. Akrabalık bağını kesenlerle Allahu Teala da ilişkiyi kessin.
Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurdu ki, ben Allah'ım ve ben Rahman'ım. Sıla-i Rahmi yarattım ve ona kendi ismimden bölerek isim verdim. Kim onu gözetirse ben de onu gözetirim. Kim de akrabayla ilişkiyi keserse ben de ona rahmetimi keserim. İmam Ahmed'in sahih bir senetle rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Faizin en katmerlisi bir Müslümanın ırz ve namusuna haksız yere sataşmaktır. Sıla-i Rahim yani akrabalık bağıyla Allah'ın Rahman ismi birbirine kenetlenip bir şebeke oluşturmuş damarlar gibidir. Kim akrabalık bağını keserse Allahu Teala Celle Celaluhu ona cenneti haram kılar. İmam Ahmet Müsned'inde ve İbn-i Hibban Es-Sahih'inde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Akrabalık bağı yani Sıla-i Rahim Allahu Teala'nın Rahman isminden alınmıştır. Onunla kan yakınlığı ve akrabalık bağı vardır. O şöyle diyecektir. Ya Rabbi beni çiğnediler. Ya Rabbi bana kötülük yaptılar. Ya Rabbi bana zulmettiler. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ona şöyle cevap verecek. Seni gözeteni benim de gözetmeme, seninle ilişkiyi keseni rahmetimden mahrum bırakmama razı değil misin? El-Bezzar hasen bir isnatla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Sıla-i Rahim yani akrabalık bağı arşa kuvvetle yapışmış bir halkadır. Beliğ ve keskin bir dille şöyle der. Allah'ım beni gözeteni sen de gözet, benimle ilişkiyi kesene sen de rahmetini kes. Yüce Allah Celle Celaluhu ona şöyle buyurur. Ben Rahmanım ve Rahim'im. Sıla-i Rahim'e kendi Rahim ismimden isim verdim. Kim onu gözetirse ben de onu rahmetimle gözetirim. Kim de onu çiğnerse ben de onu rahmetimden mahrum bırakırım. Yine El-Bezzar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Üç şey arşta asılı olarak şöyle der. Sıla-i Rahim, Allah'ım ben seninleyim, hiç bağımı kesmem der. Emanet ise Allah'ım ben seninleyim, asla ihanet etmem der. Nimet ise Allah'ım ben seninleyim, asla nankörlük etmem der.
El-Bezzar ve El-Beyhaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Mühür arşın direğinde asılıdır. Sıla-i Rahim bir kimse hakkında şikayet bulunduğunda, bir kimse günah işlediğinde ve Allahu Teala'ya karşı cüret gösterdiğinde Allahu Teala Celle Celaluhu mührü gönderir ve o kişinin kalbini mühürler. O kişi bundan sonra yaptığı kötülüklerin hiç farkına varmaz. Buhari ve Müslim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa akrabalık bağını gözetsin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa hayır söylesin yahut sussun. Yine Buhari ve Müslim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim rızkının bol olmasını ve ömrünün uzun olmasını arzu ederse akrabalık bağını gözetsin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Rızkının bol ve ömrünün uzun olmasını arzu eden kimse akrabalık bağını gözetsin. Buhari ve Tirmizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Akrabalık bağını gözetmenizi yetecek kadar akrabalarla ilgili bilgileri öğrenin. Çünkü akrabalık bağını gözetmek aile içinde muhabbetin artmasına, mal bakımından zengin olmaya ve ömrün uzun olmasına sebeptir. Abdullah bin Ahmet bin Hanbel Zevaidül Müsned'de El-Bezzar ve El-Hakim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ömrünün uzun olmasını, rızkının geniş olmasını ve son nefeste imansız gitmekten korunmayı arzu eden kimse Allahu Teala'ya karşı takvalı olsun, haramlardan kaçınsın ve akrabalık bağını gözetsin. El-Bezzar ve El-Hakim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Kim ömrünün ve rızkının artmasını arzu ederse akrabalarıyla ilişkisini düzeltsin. Ebu Ya'la Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Sadaka ve akrabalık bağını gözetmek şüphesiz ömrü uzatır. Son nefeste imansız gitmeye mani olur, insandan çirkin ve mahzurlu şeyleri def eder. Yine Ebu Ya'la şöyle rivayet eder. Hasam kabilesinden bir kişi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramdan birkaç kişiyle birlikte bulunuyordu. Adam dedi ki, Allah'ın Resulü olduğunu iddia eden sen misin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi.
Adam, ey Allah'ın Resulü, hangi ameller Allah katında daha sevimlidir diye sordu. Peygamber Efendimiz Allah'a iman etmek diye cevap verdi. Kişi, ey Allah'ın Resulü, sonra hangisi diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalık bağını gözetmek dedi. Adam bu kez Allah'ın en çok nefret ettiği ameller hangisidir ey Allah'ın Resulü diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şirk koşmak dedi. Adam sonra hangisi ey Allah'ın Resulü diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalık bağını kesmek diye cevap verdi. Kişi sonra hangisi ey Allah'ın Resulü diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötülüğü emretmek ve iyiliğe engel olmak diye cevap verdi. Buhari ve Müslim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferdeyken yoluna bir bedevi çıktı, devesinin yularını yahut dizginini tuttu ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak ameli bildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir süre durdu. Sonra sahabe-i kirama bakarak şöyle dedi. Bu adam gerçekten muvaffak oldu. Doğru yolu buldu. Sonra adama ne demiştin diye sordu. Adam sorusunu tekrarlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadet etmen, namazı kılman, zekatı vermen, akrabalık bağını gözetmendir. Devemin yularını bırak, yoluma devam edeyim. Adam dönüp gittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kendisine emrettiğim şeyleri tutarsa cennete girer. İmam Ahmet de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kendisine rıfk yani yumuşaklık verilmiş kişi dünya ve ahiret hayrından payını almış demektir. Akrabalık bağını gözetmek, iyi komşuluk ve güzel ahlak ülkenin mamur olmasına ve ömrün uzun olmasına sebeptir. Ebu Şeyh İbn-i Hibban ve El-Beyhaki rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, insanların en hayırlısı kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap buyurdular. Rabbine karşı en muttaki olan, akrabalık bağını en fazla gözeten, en çok iyiliği emreden ve kötülüğü yasaklayan kimse.
Et-Tabarani ve İbn-i Hibban Es-Sahih'inde Ebu Zer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Dostum Resulullah bana şu hayırlı hasletleri tavsiye buyurdular. Bana benden yukarıda olanlara bakmamamı, benden aşağıda olanlara bakmamı tavsiye ettiler. Bana yoksulları sevmemi ve onlara yakın olmayı tavsiye buyurdular. Akrabalarım sırt dönmüş olsalar bile bana akrabalık bağını gözetmemi tavsiye ettiler. Allah yolunda olan kimsenin kınanmasından çekinmemi tavsiye ettiler. Acı da olsa hakkı söylememi bana tavsiye buyurdular. Çok sık olarak la havle ve la kuvvete illa billah dememi tavsiye etti. Çünkü bu cümle cennet hazinelerinden bir hazinedir. Buhari ve Müslim ile diğer muhaddislerin rivayetine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinden Meymune radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme danışmadan bir cariye azat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin yanında kalma günü gelip beraber olduğu zaman dedi ki, ey Allah'ın Resulü, carimi azat ettim, fark ettiniz mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bunu yaptın mı diye sordu. Evet dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem keşke onu dayılarına verseydin, senin için sevabı daha büyük olacaktı dedi. İbn-i Hibban ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ben büyük bir günah işledim. Benim için tövbe edip bu günahtan kurtulma imkanı var mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Annen sağ mı? Adam hayır dedi. Peygamber Efendimiz yine peki teyzen var mı diye sordu. Adam evet var dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ona iyilik yap dedi. Buhari ve diğerlerinin rivayetlerine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Akrabalık bağını gözetene aynen karşılık veren kişi gerçek manada akrabalık bağını gözetmiş sayılmaz. Akrabalık bağını gözetmenin asıl manası seninle ilişkisini kesen ile akrabalık bağını devam ettirmektir. Tirmizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Başkalarının peşine takılarak insanlar bize iyilik yaparlarsa biz de onlara iyilik yaparız. Eğer bize haksızlık yaparlarsa biz de onlara haksızlık yaparız diyen zayıf ahlaklı kimseler gibi olmayın. Fakat insanlar size iyilik ederse siz de onlara iyilik etmeye, eğer size kötülük ederlerse onlara kötülük etmemeye kendinizi alıştırın.
Müslim rivayet eder. Sahabeden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der. Ey Allah'ın Resulü! Benim bazı akrabalarım var. Ben onlara karşı akrabalık bağını gözetiyorum. Fakat onlar bana karşı akrabalık bağını gözetmiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum fakat onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara karşı yumuşak ve nazik davranıyorum, onlar ise bana cahilce ve kaba davranıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları dinledikten sonra buyurdu ki, eğer söylediğin gibiysen sen onların yüzüne sıcak kül serpiyorsun demektir. Böyle olmaya devam ettiğin sürece Allah'ın yardımı sürekli seninle birlikte olacaktır. Et-Tabarani, İbn-i Huzeyme Es-Sahih'inde ve El-Hakim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Sadakanın en faziletlisi içinde düşmanlığını gizleyen akrabaya verilen sadakadır. Bu hadisi şerif sana karşı akrabalık bağlarını safsaklayana sen akrabalık bağını gözet hadisini teyit etmektedir. El-Bezzar, Et-Tabarani ve El-Hakim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Üç haslet vardır ki kimde bulunursa Allahu Teala Celle Celaluhu onun hesabını kolaylaştırır ve kendisini rahmetiyle cennete sokar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu beyanı üzerine sahabe-i kiram sordular. Bu üç haslet nedir ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap buyurdular. Seni mahrum bırakana senin vermen, sana karşı akrabalık bağlarını savsaklayana senin akrabalık bağını gözetmen, sana karşı haksızlık yapanı affetmen. İşte bu hasletlere sahip olup onlarla amel edersen Allahu Teala Celle Celaluhu seni cennetine koyar. Ahmet bin Hanbel sahabeden Ukbe bin Amir radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştım. Elinden tuttum ve dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bana faziletli amellerin hangileri olduğunu bildir. Buyurdu ki, ey Ukbe, akrabalık bağını çiğneyene karşı sen akrabalık bağını gözet. Seni mahrum bırakana sen ver. Sana karşı haksızlık yapanı sen bağışla. El-Hakim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte şu fazlalık vardır. Dikkat edin! Kim ömrünün uzun ve rızkının bol olmasını arzu ediyorsa akrabalık bağını gözetsin.
Et-Tabarani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Size dünya ve ahiretin en üstün ahlakını bildireyim mi? Bunlar akrabalık bağını çiğneyene karşı akrabalık bağını gözetmek, seni mahrum bırakana vermek, sana zulmedeni bağışlamaktır. Yine Et-Tabarani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Faziletli amellerin en üstünü akrabalık bağını çiğneyene karşı akrabalık bağını gözetmek, seni mahrum bırakana vermek, çirkin ve kötü söz söyleyenleri bağışlamaktır. El-Bezzar'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Allahu Teala'nın dereceleri ne ile yükselttiğini size haber vereyim mi? Lafız Et-Tabarani'nin rivayetinde şöyledir. Allahu Teala'nın bir ülkeye şeref bahşettiği ve dereceleri yükselttiği şeylere haber vereyim mi? Evet bildir ey Allah'ın Resulü. Sana karşı cahilce ve kaba davranan kimseye yumuşak ve nazik davranman, sana haksızlık yapanı affetmen, akrabalık bağını çiğneyene karşı senin akrabalık bağını gözetmen. İbn-i Mace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Sevabı en çabuk verilen hayırlar, iyilik ve akrabalık bağını gözetmektir. Cezası en çabuk verilen kötülükler de zulüm ve akrabalık bağını kesmektir. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Ahiretteki cezası baki kalmak üzere Allahu Teala'nın dünyada cezasının en çabuk şekilde vermeye layık gördüğü suçlar akrabalık bağını kesmek, emanete hıyanet etmek ve yalan söylemektir. Sevabı en çabuk verilen iyilikler ise akrabalık bağını gözetmektir. Öyle ki bir aile hep birlikte günahkar oldukları halde akrabalık bağını gözetmeleri sayesinde malları arttığı gibi sayıları da çoğalır.